Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir mod tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, Hacker Client modu yaptım. Bu modu indirmek isteyenler varsa bu arada Forge'un 1.12 1.19.2 sürümüne girebilirler. Açıklamada linkini vereceğim. O linkten girip indirebilirsiniz. Şimdi hemen size göstereyim. Hacker Client adlı bir modumuz var. Hacker Client, hackerlık yapabiliyorsunuz bu modda. Size bayağı mesela avantaj sağlıyor. Şimdi tek oyunculukta göstereceğim ama bu çok oyunculu sunucularda da çalışıyor. Mesela arkadaşınız sunucusuna direkt bu modu atıp hile kullanabilirsiniz. Hani çoğu istediğiniz sunucuda çalışıyor. Bu bir mod bu arada arkadaşlar 1.19.2 için. Şimdilik zaten hayatta kalmada açalım, sıkıntı olmaz. Girelim dünyaya. Arkadaşlar, arkadaşlarınıza bunu şey diye yutturabilirsiniz. Mesela bu şey modu. Biliyorsunuzdur belki bazı pluginleri, bazı modları tamamlayan modlar oluyor. Library deniyor. Onlar da yutturabilirsiniz bunu. Library falan diye modu içine attırırsınız. Sonra sunucuyu başlatırsınız. Siz bileceksiniz çünkü çok önemli bir hilesi var bu işin. Size birazdan göstereceğim. Evet arkadaşlar. Ağaç kıralım ilk önce. Arkadaşlar bunu yapabilmek için bayağı oduna ihtiyacımız var. Onu söyleyeyim size. Onun için bayağı odun kıracağım. Arkadaşlar ben odun kırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ben 6 tane meşe kütüğü ve 45 tane üç kütüğü toplayıp geldim. Şimdi arkadaşlar bununla hemen odun yapmam lazım. Bunu da oduna çevirmem lazım. Şunu da oduna çevirmem lazım. Şu dursun. Bu üçüyle arkadaşlar hemen bir crafting yapabiliriz. Arkadaşlar bu odunu ihtiyacımız olduğu için çok kullanmayacağım. Şu odunu hemen tak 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 yapalım. İlk önce çalışma masası yapalım. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle şöyle hızlı bir şekilde 12 tane koymamız lazım buraya. Ve bize bu kadar sopa lazım. <laughs> Çok ilginç bir şekilde. Bize bu kadar sopa lazım. Sonra craftingimizi alıyoruz. Ve arkadaşlar 8 tane tahta çapa yapıyoruz. Ben hemen sizin için yapıp geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu 8 tane dediğimiz gibi 8 tane şey yapmıştık. Şimdiki son yapmamız gereken şey ise meşe basamak. Meşe basamağı yaptıktan sonra arkadaşlar buraya 8 tane çapa, Arkadaşlar şimdi diyebilirsiniz belki meşe basamağı nereden bulacağız? Ben videodan sonra bunu ayarlayacağım. Arkadaşlar şöyle bir tane bunu koyduğumuz zaman Hacker Client diye bir şey geliyor elimize. Hangi elimizde olduğunu anlayabilirsiniz. Böyle boşluk kimse görmesin diye. Açtığımız zaman böyle bir ekran geliyor arkadaşlar. Şimdi çok rahatız. Chat'te hiç kodun çıkmıyor. Creative'e geçtim mesela. Şu an Creative'deyim, uçabiliyorum. Sağ gireyim elime. Elmas kılıç alayım mesela. Elmas kazma. Balta. Büyülü altın elma. İstediğimi alabilirim. Sonra Hacker Client'ime geri gelirim. Arkadaşlar eğer zaten Creative'deyiz şu an, sıkıntı yok. Ben bunu items'a koymuştum. Items çeşitli değildi. Çeşitlinin en sonuna gelip buradan yine alıyoruz Hacker Client'imize. Hacker Client'ten mesela yine Survival'a dönüyoruz. Mesela Spectator'a geçelim. Uçalım. Arkadaşlar videolarınızda bunları kullanabilirsiniz. Mesela videoda mesela bir yeri geçmek istiyorsunuzdur. Bu Hacker Client'ı kullanabilirsiniz. Mesela çıkmak istiyorsanız envanteri açıyoruz. Eğer her türlü geçmek istiyorsanız şöyle yapıyorsunuz. <laughs> Bunu düşünmemiştim tam da. Neyse çok da önemli değil. Mesela buradan Ender Pearl alabilirsiniz. TNT, Diamond, Wood, Iron, Flint. Bakın hepsi geldi tek tek sırayla. Sonra Flint dediklerimiz arkadaşlar çakmak. Bir ki mesela uçmayı yaratıcı modda uçabiliyorsunuz böyle. Food Max mesela acıktıysanız diyelim ki sizin acıkmanızı engelliyor. XP mesela 100 arttırıyor. Clear Inventory en yakındakisini Golden Apple ekliyor mesela envanterinize. Arkadaşlar bu hilemiz böyleydi. Şimdi mesela bunu yaratıcı oyun oynarken de kullanabilirsiniz. Mesela bunu isteyen kullanabilir. İsteyen arkadaşlarını trollemek için kullanabilir. İsteyen arkadaşlarını intikam almış için kullanabilir. İsteyen varsa yaratıcı oyunlarını gıcık etmek için kullanabilir. İşte böyle bir sürü kullanım amacı var. Ya da isteyen böyle Hacker Client diye gezebilir. Arkadaşlarına gösterebilir. İstediğinizi yapabilirsiniz. Tek bir isteğim var sizden. Bunu normal kendiniz gibi kullanmayın. Zaten değiştirmeniz bayağı zor bu kodları. Çok güzel bir programla yazdım. Eğer bulursanız da ne olur kendiniz gibi göstermeyin. O kadar çok emek sarf ediyorsunuz bunlar için yapmak için. Ne olur kendinizinki gibi göstermeyin. Tamamdır arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve takipte kalın.